Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Enchantimals'ımı açacağım ama biraz hasar görmüş galiba. O yüzden kolay açılabilir arkadaşlar. Galiba çok hasar <laughs> görmüş. Oo. Of of of. Neyse. Arkadaşlar bakın şeylerimiz burada, karakterlerimiz. Bakın çok tatlı bir karakterimiz var. Bunun adı neymiş arkadaşlar? Bir bakalım. Adı Caper. Ay. <laughs> Arkadaşlar adını okuyamadım ama çok tatlı bir adı var. Bakın arkadaşlar. Of. Bakın çok tatlı bir yani kurtumuz mu? Yok, kurtumuz var arkadaşlar. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bu arada bunun adı Shank. Shank arkadaşlar ama çok tatlı. Arkadaşlar ben bunu kurt diye zannediyorum. Bu arada sence birbirlerine uyuyorlar mı? Ama bence kurda göre bu elbise bence çok uymamış. Çünkü tam bir yani tavşan havası vermiş. Ama şu kürk müthiş olmuş. Ayakkabısı da çok uyumlu arkadaşlar. Bu arada şey arkadaşlar bu benim ikinci Enchantimals'ım oluyor. Hatta eve gidince arkadaşlar size de göstereceğim ilk, birinci Enchantimals'ımı. İkinci Enchantimals'ım Caper ve Shank. Görüşmek üzere.